Arkadaşlarım merhaba. Çemberde uzunluk testimizin ikincisindeyiz. Şimdi birinci sorumuzda çözümlere başlayalım. Şimdi bu sorumuzda e, O merkezli bir çember verilmiş. A B kirişimiz var. Merkezden gelen bakın kirişi e, dik olacak şekilde kesen bir O C doğru parçası var. Dik kesmesinin özelliği neydi? Bizim kirişimizi arkadaşlar iki eş parçaya ayırır. Şimdi burada e, O A'yı birleştirirsek burası ne olur? Yarı çapımız olur. Yarı çap bakın burada üç ile birin toplamı dört yapıyor. O zaman buradaki yarı çapımız dört. Şimdi biz buraya x dersek burada Pisagor bağıntısından dik kenarların karelerinin toplamı eşittir doksanın karşısındaki hipotenüsün karesine. O zaman x kare artı dokuz eşittir on altı. dokuzu diğer tarafa gönderdik mi? X kare yedi kalıyor. Her tarafın karekökünü alırsak x buradan kök yedi çıkıyor. Bize A B uzunluğunu sorduğu için burada bir x var, burada da bir x var. iki x'i soruyor. O zaman iki kök yedi deriz. İkinci sorumuzun çözümüyle devam ediyoruz. Şimdi burada yine O merkezli bir çemberimiz var. A C kirişimiz var. O'dan kırk beş derecelik açı oluşturacak şekilde B birleştirilmiş. Şimdi biz burada yine ne yapalım? E, kirişimizi dik kesecek şekilde şöyle, hatta şuraya da uzatalım e, biz uzantımızı. Şimdi dik kesecek şekilde yaptık. O zaman burası kırk beş ise şurası da kaç derece oldu? kırk beş derece oldu. Şimdi e, buranın tamamının uzunluğu altı. bir, beş daha altı. O zaman buradan ikiye bölecek. Yani burası üç olacak. Bu tarafta üç. O zaman burası iki oldu. Eğer burası iki ise şurası da iki olur. O B soruyor bize. O B o zaman iki, iki, iki kök iki şeklinde. Çünkü ikizkenar e, dik üçgende arkadaşlar. iki, iki ise iki kök iki diyebiliyoruz. Üçüncü sorumuzun çözümüyle devam ediyoruz. A C doğrusu O merkezi çemberi B noktasında teğetmiş. Dik üçgende O A ile O C birbirine dikmiş. O D iki kök altı olarak verilmiş. Yani yarıçapımız burada iki kök altı. B C altı birim. A B kaçtır? Şimdi biz çemberde teğet gördüğümüzde merkezle birleştirdiğimiz zaman buranın dik olacağını söyleyebiliyoruz. Şimdi burada dikten dik inilmiş. Burası altı. Şurası da yarıçap olduğu için iki kök altı diyebiliriz. Şurasına da x diyelim. Zaten bize de A B sorulduğu için x'i bulmamız gerekiyor. Dikten dik inildiği için Öklit bağıntısı h kare diyorduk. Yani yüksekliğin karesi eşittir. Bu yüksekliğin hipotenüste ayırdığı parçaların çarpımı, yani x çarpı altı. Burası dört yapar ikinin karesi, kök altının karesi kökten kurtulur. altı x diyebiliriz. Her tarafı altı ile sadeleştirdiğimizde x'in dört çıktığını görebiliriz. Dördüncü sorumuzun çözümüyle devam ediyoruz. Şimdi burada bir üçgen verilmiş. O B C üçgeni. B C kenarı on birim. Buralar yarıçap olduğu için şöyle işaretleyelim.
Hatta on üç verildiği için yarıçapımızı şu şekilde on üç yapalım. Şimdi burada ikizkenar üçgen görüyoruz. İkizkenar üçgende kullandığımız en güzel şey muhteşem dörtlü dediğimiz, yani ikizkenarın tepesinden indiğimiz dik ne yapıyordu? Bu yükseklik hem aynı zamanda kenar ortay oluyordu hem de açıortay. Onu da gösterelim. İşimize yaraması önemli değil. Biz buna muhteşem dörtlü diyoruz. Yani hem açıortay hem yükseklik hem kenarortay hem de ikizkenar dört bilgiye muhteşem dörtlü diyebiliriz. Şimdi burası beş olduğu için beş, on üç, şurası kaç oluyor? on iki oluyor. Şimdi bize alanını sormuş bu O B C üçgeninin. Alan neydi? Yükseklik çarpı taban. Çünkü bakın buradaki on iki yükseklik oldu. on da tabanımız. Böyle iki şeklinde yaptığımız zaman altmış çıkıyor. Beşinci sorumuzun çözümüyle devam ediyoruz. Şimdi burada A D uzunluğu verilmiş. Kök yedi artı kök üç. <laughs> Pardon. D B uzunluğu verilmiş. Kök yedi eksi kök üç. Şimdi burada bir de diklik verilmiş. C'nin, C D'nin A B'ye dik olduğu verilmiş. Şimdi e, yarım çember olduğu için şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela A köşesinden, yani çapın bir köşesinden C noktasını, çapın diğer köşesinden C noktasını birleştirdiğimiz zaman e, burada çevre açı oluşacak. Çevre açı çapı gördüğü için doksan derece olacak. Ve buradan dikten dik inilmiş şeklinde Öklit bağıntısını uygulayabiliriz. Buraya h dersek h kare eşittir. E, hipotenüste ayırdığı parçaların çarpımı, yani kök yedi artı kök üç ile kök yedi eksi kök üçün çarpımı. Burada da gördüğümüz üzere iki kare farkı var. H kare eşittir. Yani birincinin karesi kök yedinin karesi yedi eksi ikincinin karesi kök üçün karesi de üç olur. Yani h kare buradan kaç çıktı? dört çıktı. O zaman h'a biz iki diyebiliriz. Yani şuranın uzunluğu iki oldu. Zaten bize de orası soruluyor. O zaman cevabımız iki deriz. Altıncı sorumuzun çözümüne devam ediyoruz. Şekil birdeki sarı renkli bölge K L paralel A B olacak şekilde A B doğrultusu boyunca katlandığında C noktası buraya geliyormuş. C üssü olarak. Şimdi biz bu şekilde çalışalım. Bu şekilde şöyle yaptığımız zaman buradan e, dik şekilde ayrıldığını anlıyoruz. Neden? Çünkü buradaki bakın yay iki parça ayrıldığı için buradaki kiriş de iki parça ayrıldı. Yani burasına dört, burasına da dört diyebiliriz. Şimdi bizim burada yarıçapımız kaç? beş. O zaman yarıçapımız beş ise şunu birleştirdiğimiz zaman yarıçap olduğu için burası kaç olacak? beş. dört, beş kaç üçgeni var? üç üçgeni var. E, o zaman yarıçapımız beş olduğu için buraya da kaç kaldı? iki kaldı. Şimdi e, burada şu uzunluk kaç oldu? Şuradakinin aynısı iki. E, aynısı yukarıda da olacak. Şöyle yapalım. E, şurada da ikimiz var. E, peki yarıçap kaçtı bizim? beş. iki, iki daha dört. O zaman buraya bir kaldı. Bize de e, o kısmı soruyor. Yani O C uzunluğu, O C üssü uzunluğunu soruyor. O zaman cevabımız bir. Yedinci sorumuzun çözümüyle devam ediyoruz. Şimdi bize bir yarım çember verilmiş. Yarım çemberde e, bir de A C E Dik üçgeni verilmiş. Biz hemen buradan teğeti gördüğümüz zaman merkezden teğeti gördüğümüz zaman merkezden teğet noktasını birleştirelim. Teğet noktasını birleştirdiğimiz zaman burası doksan derece olacak. O zaman E A da şu köşede doksan olduğu için şuradaki yarıçapımızda buradaki dik üçgenin dik kenarı paralel oldu. E, paralelde karşıya baktığımız zaman üçe kaç oranı var? beş. Yani burası üç K dersek, çünkü Thales ya da temel benzerlik teoreminde yan kenarların oranları eşit olması lazım. üçe beş ise karşı taraf üç K'ya, buranın tamamı kaç K olması lazım? beş K. Şimdi buradaki üç K'mız dikkat edin yarıçap. O zaman şurası da üç K. O zaman buraya da kaç kaldı? iki K. A O üç K. B C kaç verilmiş ya da kaç bulduk? iki K. O zaman bu oran üç bölü iki olur. Yani cevabımız Denizli olur. sekizinci sorumuzun çözümüyle devam ediyoruz. O merkezi çemberimiz verilmiş. Burada diklik verilmiş. D B'nin şurada A C'ye dik olduğu. Zaten merkezden geldiği için şurayı iki eş parça ayıralım. Bize A C'de altı birim olduğu için hemen şuraları üç üç yazabiliriz. Şimdi D B uzunluğu dokuz verilmiş. Yani buranın tamamının uzunluğu dokuz. O zaman ben buraya R dersem şurası dokuz eksi R olur. Çünkü B ile D'nin tamamı dokuz. Şurası R olduğu için o zaman buraya dokuzdan tamamından R'yi çıkartarak bulurum. Hemen burada O ile A noktasını birleştirsek buranın yarıçap olduğunu söyleyebiliriz. Yani burası R oldu. Şimdi burada üç, dokuz eksi R, e, R üçgeni var. Acaba burası özel bir üçgen. Hemen aklıma üç olduğu için üç, dört, beş üçgeni. Buranın dört olması için R'ye kaç vermem gerekiyor? beş vermem gerekiyor. Peki R'ye beş verdiğimde üç, bakın dokuzdan beş çıktı mı burası kaç kalıyor? dört. üç, dört, beş üçgeni sağlıyor mu? Evet. O zaman demek ki yarıçapımızı kaç bulduk? beş bulduk. Evet, dokuzuncu sorumuzun çözümüyle devam ediyoruz. Yine yarım çemberimiz var elimizde. O merkez. Ee, burada bir dik üçgen verilmiş. on beş, doksan, e, tabii ki yetmiş beş. Şimdi on beş, yetmiş beş üçgeni dediğimiz zaman hemen aklımıza gelen üçgeni getirelim. Evet, on beş, yetmiş beş üçgeninde doksan derece yani dik açının olduğu yerden dik indiğimizde hipotenüse bu yükseklik eğer on beş yetmiş beş üçgeninde yükseklik indirdiğimiz zaman yükseklik eğer h ise hipotenüs bu yüksekliğin dört katı dört h diyebiliriz. Şimdi bizim e, şeklimize baktığımız zaman burada buna benzer bir şey var mı? Tabii ki var. Biz şimdi şuradan dik indiğimiz zaman buradaki teğet biliyorsunuz çemberin merkezinden geldiği zaman doksan derece oluyor. on beş yetmiş beş doksan üçgeninde burası h ise şuradaki D noktasından C noktasına kadar olan kısım dört H olmalı. Şimdi bize verilen bilgilere bakalım. A B kaç birim verilmiş? altı. Şimdi A B çap. O zaman yarıçapımız kaç oldu? üç. E, o zaman buradaki H'ımız da yarıçap olduğu için üç.
Şuradaki D C uzunluğu da on iki. E bize de D C uzunluğu sorulmuş. O zaman cevabımız on iki deriz. onuncu sorumuzun çözümüyle devam ediyoruz. O merkezli çemberimiz var elimizde. O F ile A B dik. Hemen buradaki kirişimizi ikiye böldüğünü anlıyoruz. E burada D E uzunluğunun, yani buraya K derseniz D C uzunluğu, yani tamamının iki K, o zaman burası da K. Yani burayı ikiye bölmüş merkezden gelen. O zaman buranın da doksan derece olduğunu anlıyoruz. Şimdi A B sekiz verilmiş. O zaman buralar dört dört oldu. Hemen biz burada ne yapalım? A ile O'yu birleştirelim. O zaman burası yarıçap oldu. üç, dört, beş üçgeni. Yani bizim yarıçapımız kaç oldu? beş oldu. Aynı şeyi şurada C için yaparsak C ile O'yu birleştirdik. O zaman bizim yarıçapımız beşti. Burada hemen bir Pisagor bağıntısından hipotenüsün karesi, yani dik kenarların kök beşin karesi artı k kare olarak yazabiliriz. beşin karesi yirmi beş, kök beşin karesi kökten kurtulur beş artı k'nın karesi şeklinde yazabiliriz. beşi bu tarafa gönderdik. yirmi, k'nın karesi kaldı. Her iki tarafın karekökünü aldığımız zaman burası iki kök beş olur. Demek ki k kaç oldu? iki kök beş. Bize D C uzunluğu. D C uzunluğu iki tane k. O zaman dört kök beş olur arkadaşlar. O zaman cevabımız Edirne. Arkadaşlarım on birinci sorunun çözümüyle devam ediyoruz. Şimdi bu e, sorumuzda bir tane A C doğrusu diyelim çizilmiş. E, O merkezi çemberi A B noktalarında e, kesiyor. C noktası da M merkezli çemberde teğet. Şimdi biz burada e, teğet gördüğümüz zaman ne yapıyorduk? Hemen dik olacak şekilde indiriyoruz. Çünkü biliyorsunuz teğetle birleştirdiğim zaman dik oluyordu. Şimdi burada da E, O merkezli e, çemberde de A B kirişini biz kendimiz dikiniyoruz. Kendimiz dikindiğimiz zaman bu kirişi ne yapmış oluyor? İki eş parçaya ayırmış oluyor. Şimdi burada O M A C'ye paralel verildiği için buralarda dik olacak. Dolayısıyla burada bir dikdörtgen oluştu. Buranın tamamı kaç? altı. O zaman burası da altı olacak. Şimdi burada esas önemli olan kısım şu D M. B merkezli çemberin yarıçapı, o zaman burası da yarıçap yani iki olur. Dikdörtgen olduğu için burası da kaç oldu? iki oldu. Hemen şurada B ile O'yu birleştirdiğimiz zaman burası yarıçap olacak. Yarıçapımız dörttü. O zaman burası da dört olacak. iki, dört, iki kök üç üçgeni. Yani arkadaşlar otuz altmış doksan üçgeni özel bir durumdu. otuzun karşısı iki ise doksanın karşısı dört. Dolayısıyla burası da altmışın karşısı iki kök üç olur. Şimdi bize A B'yi sorduğu için burası iki kök üç olduğu için burası da iki kök üç. O zaman toplamda da dört kök üç olur. on ikinci sorumuzu çözelim. Aşağıda ağaçta mahsur kalan bir kediyi kurtarmak isteyen dört arkadaşın açtığı daire şeklindeki trambolin görünmektedir. Evet arkadaşlar, burada bir trambolin var. Komşu iki arkadaş arasındaki mesafe eşittir. E, tramboline düşen kedinin düştüğü A noktası buraya düşüyormuş arkadaşlar. Ali'ye iki metre mesafede, Oya'ya sekiz metre mesafedeymiş. Kedi trambolini Ali ile Oya'nın bulunduğu doğrultuya dik olan A B yolundan kaçıp, yani buradan kaçıp şuradan dışarı çıkıyor ve terk ediyor. Şimdi burada bize sorulan nedir? Buna göre kedinin trambolin üzerine aldığı yolun uzunluğu kaç metredir? Şekil düzlemseldir. Şimdi burada e, komşu iki arkadaşın arasındaki mesafe eşitse bunlar arkadaşlar çap olmak zorunda. Yani burası ile burası çap. Burada Can'la da Cem'i birleştirdiğimizden çap olacak ama şu anda ona ihtiyacımız yok. E, burada Oya ile Ali çapsa hemen burada çapı gören bir çevre açı oluşturabiliriz. Kedinin kaçtığı B noktasından. Şu şekilde yaptığımızda burası kaç derece oluyor? doksan derece oluyor. O zaman dikten dik inildiği için biz buraya H dersek H kare eşittir K çarpı P formülünden, yani iki çarpı sekizden H kare on altı yapıyor. H da buradan kaç çıkıyor? dört çıkıyor. Yani burası dört oluyor. Şimdi bize nereyi sormuş hemen bakalım. Trambolin üzerine aldığı yolun uzunluğu. Şimdi kedimiz nereye düşmüştü? A'ya. A'dan B'ye doğru gidip çıkmıştı. O zaman dört birimlik yol almış olur. Başarılar diliyorum.